Saç ekiminde planlama nasıl yapılır?
Saç ekiminde planlama bir kişinin tek seansta bu işten kurtulmak istiyorum deyişiyle başlar. Daima da tek seans isterler. Eğer dökülme devam edecekse bu konuyu da tabii ki dikkate almak gerekir. Mevcut saçlar varken saç ekilebiliyor. Bütün bu konuda özellikle çok farklı görüşler var. Mevcut saça zarar veririz manasında. Bu tabii ki biraz daha işin gözlem noktasında bizim yıllarca sonuçlara baktığımızda ve işlemlere baktığımızda saçların zarar görmediği, dökülecekse genetik olarak döküldüğü yönünde. Saçlar biraz seyrekken takviye yapılıp sıklaştırılabildiği bir gerçek varsa o zaman ön saç çizgisini şöyle dört beş parmak kaybetmiş bir insanın tepe kısımlara kadar saç ektirmesi son derece normal bir durum olur. Bu şekilde planlama kişiyle beraber birlikte karar verilir. Çoklukla da donör bölgeden tek sefer saç kökü almayla alakalı ve bundan kişinin kurtulmasıyla alakalı ikinci bir seansa girdiğimizde ensede oluşacak olan o skar izlerinden tekrar kök almanın zorluğu da hesaba katılacak olduğunda yüksek sayıda çalışmak her zaman çok güzeldir. Planlamalar da yüksek sayıya göre yapılmalıdır. Biz de bu şekilde hareket etmeyi seviyoruz.